Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte herkesin bayılarak yiyeceği bir kurabiye hazırlayacağız. Elmalı kurabiye. Malzemelerimiz hazırsa yapılışına başlayalım. Öncelikle iç harcını hazırlayacağız. Uygun bir tencereye rendelenmiş elmalar ve şekeri ekleyip pişirmeye başlayalım. Elmalar fırında da pişeceği için hafif diri kalacak şekilde pişirdim. Suyunu çekmeye başlayınca tarçın ve cevizi ekledim. Bütün malzemeleri birlikte iki üç dakika kadar daha pişirdikten sonra ocağı kapatıp soğumaya bıraktım. Hamuru için karıştırma kabına tereyağı, sıvı yağ, yoğurt, yumurta ve pudra şekerini ekleyip karıştırmaya başlayalım. Tarifimi beğenirseniz beğenip görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir de henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız sevinirim. Karışıma kontrollü bir şekilde un eklemeye başlayalım. Bir paket vanilya ve bir çay kaşığı kabartma tozunu unla beraber ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edebilirsiniz. Ben toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullandım. Unun markasına, kalitesine, kullandığınız yumurtanın boyutuna göre un miktarında çok az değişiklikler olabilir. Hamur istediğimiz kıvama ulaştıktan sonra üzerine bir poşet örterek en az yirmi dakika kadar buzdolabında dinlendirelim. Elmalı iç harcımız soğudu, hamurumuz buzdolabında dinlendi. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hamuru iki parçaya ayırıp merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Yumuşak kıvamlı çok güzel bir hamur. Rahatlıkla açıp şekil verebilirsiniz. Hamuru merdane ile açtıktan sonra kenarlarındaki yamuklukları düzeltelim. Bu ölçülerle toplamda otuz dört tane kurabiye elde ettim. Yuvarlak bir form elde ettikten sonra hamuru dört eşit parçaya bölelim. Her parçayı da dört eşit dilime ayırarak toplamda on altı dilim elde ettim. Videoda gördüğünüz gibi her dilimin geniş kısmına iki santim genişliğinde çizikler atalım. Böylece rulo şeklinde sararken çok daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Bütün dilimlere dolu dolu iç harcından ekleyelim. Sırayla hepsini tek tek rulo şeklinde sarmaya başlayalım.
Bütün kurabiyeleri hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üzerleri hafif pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyeler pişip soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri serperek servis edebiliriz. Lezzeti, görüntüsü, kıvamı şahane bir kurabiye oldu. Elmalı kurabiye seviyorsanız mutlaka denemelisiniz. Vaktinizi ayırıp tarifimi sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşene kadar hoşça kalın.